Merhaba arkadaşlar, Ramazan Akkuş Günay Yayınları matematik yazarıyım. Bugün sizlere matematik çalışırken nelere dikkat etmeliyiz, yeni nesil soruları çözerken sorulara nasıl yaklaşmalıyız, onlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikli olarak yeni nesil sorulara nasıl yaklaşmalıyız kısmına geçmeden önce birkaç noktaya değinmek istiyorum. Matematik çalışırken öncelikli olarak çalıştığımız konunun mantığını iyi öğrenmeliyiz arkadaşlar. Konunun mantığını öğrendiğimizde karşımıza gelebilecek farklı soru tiplerini rahatlıkla yorumlayabiliyoruz arkadaşlar. İkinci maddemiz, aşamalı olarak çalışmalıyız ve sürekli pratik yapmalıyız. Aşamalı olarak çalışmak ne demek? Aşamalı olarak çalışmak demek konulara yine e, örneğin üslü ifadeleri bitirmeden kareköklü ifadelere geçmemeliyiz. Yani üslü ifadeleri önce kavramalıyız, sonra kareköklü ifadelere geçmeliyiz ve pratik yaparken de e, en büyük hatalardan birisi bir konuyu, yeni bir konuyu öğrendiğimizde hemen yeni nesil soru çözme kısmına geçmek istiyoruz. Ancak hemen yeni nesil soru çözemediğimizde bu sefer matematiğe karşı bir ön yargı oluşmaya başlıyor ve e, burada ön yargı oluştuktan sonra da o ön yargıyı kırmak gerçekten çok zor oluyor. O yüzden önce kolay sorulardan başlayarak e, konunun mantığını öğrenmeliyiz ve işlem hızımızı arttırmalıyız. İşlem hızı gerçekten matematikte çok önemli. E, işlem hızı yavaş olan öğrenciler özellikle yeni nesil sorularda çok fazla vakit harcıyor ve e, sürenin yetmediğini söylüyor öğrenci. Bu neden kaynaklanıyor? Örneğin bir e, çarpma bölme işlemini yaparken bile e, uzun uzadıya işlem yapmamalıyız. O işlem hızımızı arttırdığımızda rahatlıkla e, hızlandığımızı görebileceğiz. Yine önemli yerleri not alarak çalışmayı ihmal etmemeliyiz arkadaşlar. Bazı arkadaşlar örneğin e, videodan soruyu dinliyoruz. E, yapamadığımız bir soruyu sadece dinleyerek matematik öğrenilmez. Anlatılan önemli yerleri mutlaka mutlaka not almayı ihmal etmemeliyiz. Konular arası ilişkiyi iyi kavramalıyız. Çünkü matematikte e, konular hepsi iç içe ve e, birbiriyle ilişkili. E, bir konuda eksik kaldığımızda diğer konu da gerçekten zorlanıyoruz ve e, üst üste giden konular olduğu için ilişkiyi iyi kavramamız gerekiyor. Yine son olarak her yapamadığımız soruyu mutlaka öğretmenimize, arkadaşımıza sormalıyız ve e, sorunun mantığını ve nasıl yapıldığını öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Yeni nesil sorulara nasıl yaklaşmalıyız ve yeni nesil soru çözerken e, nasıl okumalıyız? Kısaca onlardan e, soru üzerinde bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi karşımızda e, bir soru var. iki bin yirmi L G S'de çıkmış bir soru arkadaşlar. Çarpanlar katlarla ilgili bir soru. Soruyu dikkatle okuyalım. Yükseklikleri santimetre cinsinden birer tam sayı olan aşağıdaki dikdörtgenler prizması şeklindeki kutuların her birinden üçer adet vardır. Bu kutulardaki bloklar yerleri değiştirilmeden bu üç blok üst üste konularak bir kule oluşturuluyor. Daha sonra kulenin en üstünde bulunan kutu alınıyor. Son durumda bu kulenin yüksekliği santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Bakın soruyu okuduktan sonra belli kilit kelimeler var arkadaşlar. Kilit kelimelere dikkat etmeliyiz. Diyor ki e, yükseklikleri birer tam sayıymış. Ta, yükseklikleri tam sayı olacak her birinin. Yine bakın bloklardaki kutuların yerleri değiştirilmeden diyor. Bu da önemli bir cümle. Yerleri değiştirilmeden kule oluşturuyor ve en üstünde bulunan kutu alınıyor. Bakın üç yeri çizdim. En sonda da diyor hangisi olamaz diyor. Bakın burada üç tane kulemiz var bizim. Yüksekliklerine bakalım. beş K, yedi K, üç K ve K. Bunları topladığımızda beş, yedi daha on iki, üç daha on beş, bir daha on altı. Yani bunun yüksekliği on altı K. Yine bu kulenin yüksekliği on altı K. Yine buranın yüksekliği on altı K. Şimdi bunların üçünü üst üste koyuyoruz. Ne oluyor? kırk sekiz K oluyor kulenin yüksekliği. Burada cümlede ne demişti? En üsttekini çekiyoruz. En üstte ne var? Mavi var. Örneğin maviyi çektiğimizde bir K azalttığımızda nereye iner? kırk yedi K olur. kırk yedi K olur. Veya yeşili çekelim. beş K indirdiğimde ne olur? kırk üç K olabilir. Veya moru çekelim. yedi K azalttığımızda kırk bir K olabilir. Yani bizim üç kulenin yüksekliği kırk yedi K, kırk üç K veya kırk bir K olabilir. Bakın yukarıda birer tam sayı demişti ya. bir olabilir K, iki olabilir, üç olabilir. Farklı bir tam sayı verebiliriz. bir verdiğimde kırk yedi, kırk üç, kırk bir olur. Bakıyorum şıklarda yok. iki verdiğimde doksan dört, iki ile çarptığımda seksen altı, iki ile çarptığımda seksen iki olabilir. Bakın şıklarda seksen iki var, seksen altı var, doksan dört var. Ne yok? doksan yok. O yüzden olamayan ifade nedir? doksan olamaz. Bakın e, soru uzun gibi görünse de çok kısa bir işlemle rahatlıkla soruyu çözebildik. Burada bakın uzun uzadıya hiç işlem yapmadık. Geçen yıl L G S'de çıkan bir soru arkadaşlar bu. Okuduğunu anlamayla okuduğumuzu anladığımızda soruyu rahatlıkla çözebiliyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuza geçelim.
İkinci sorumuzda yine üslü ifadelerle ilgili bir soru. Burada da arkadaşlar öğrencinin analitik düşünmesi istenmiş soruda. Burada bakın bu soruda e, geçen yıl birçok öğrencimiz e, çok fazla vakit harcadı ve e, uzun uzun e, işlem yaptı ve birçoğu da yapamadığı için e, bu soruyu çok üzgündü. E, burada bakın öğrencilerin yaptığı hatayı anlatıyorum. Soruyu bir okuyalım. Bir kenarının uzunluğu beş üzeri dört santimetre olan kare şeklindeki kağıdın bir yüzüne aşağıdaki gibi on iki eş dikdörtgen bir kare çizilmiştir. Bu şekillerden kare ve iki eş dikdörtgen kırmızıya boyanmıştır. Buna göre diyor ki kırmızı bölgelerin alanları toplamı nedir? Bir kere cümleyi okuduğumuzda bir kenarın uzunluğu beş üzeri dört santimetre olan kare diyor. Demek ki bu şekil kareymiş. Yani burası beş üzeri dört ise burası da nedir? beş üzeri dörttür. Çünkü kare. Şimdi burada e, kırmızı bölgeyi soruyor bize. Biz önce öğrencilerin yaptığı e, neden bu kadar uzun e, çözdü soruyu onu anlatayım. Önce ne yaptı öğrenci? beş üzeri dört santimetre burası. Kaç tane dikdörtgen var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane. beş üzeri dördü ona bölüp bir tane dikdörtgenin kenarını buldu. Daha sonra şu kare bakın iki tane e, dikdörtgenin kısa kenarına eşit kenarı. Sonra o bulduğu sonucu iki ile çarptı. Kareyi buldu. Dikdörtgenleri buldu. Hepsini topladı. Daha sonra sonucu buldu. Ancak bakın M E B e, bizden bakanlık bunu istemiyor arkadaşlar. Burada ne istiyor? Öğrenci gerçekten analitik düşünebiliyor mu? Onu görmeyi istiyor. Bakın bu kırmızı bölgeyi, bu kırmızı bölgeyi bakın şu mavi bölgeye taşıdığımızda, bakın buraya taşıdığımızda bize sorduğu alan neresi oluyor arkadaşlar? Bakın burası oluyor bize sorduğu alan. Bu kısım oluyor. Yani bize şöyle farklı renkle göstereyim. Bize taşıdığımızda bu kısım oluyor. Şimdi biz bu kenarı rahatlıkla bulabiliriz artık. Kenarımız neydi? beş üzeri dört bölü on. Bunu ben ne yapıyorum? iki ile çarpıyorum. Çarpı iki. Bakın iki ile on sadeleştirdiğimizde beş olur. beş üzeri dördü beşe böldüğümde ne buldum? beş üzeri üç. Bakın burası beş üzeri üç. Uzun kenarım beş üzeri dörttü. beş üzeri dört ile beş üzeri üçü çarptığımda beş üzeri yedi bulabiliyorum. Cevabım Balıkesir olacak. Bakın burada bu kırmızı bölgeyi buraya taşımayı gören öğrenciler soruyu otuz saniyede yapıyor. Ancak bunu göremediğimizde e, soruyla yaklaşık iki buçuk üç dakika uğraşabiliyoruz. Rahatlıkla bu kadar süre harcayabiliyor öğrenci. O yüzden soruya baktığımızda önce dikkatli bir şekilde okuyoruz ve soruda e, bizden ne istemiş onu düşünüp daha sonra bunu muhakemeden geçirdikten sonra bu kırmızı bölgeyi taşımayı buradan görebiliyoruz ve çok kolay bir şekilde sorunun cevabını bulduk. Yine bu da arkadaşlar iki bin yirmi L G S'de çıkmış bir soru ve birçok öğrencinin de yapamadığı bir soru. Evet. Bir sonraki sorumuz yine çarpanlar katlarla ilgili bir soru. Diyor ki bir okul kantininde satılan tost çeşitleri ve fiyatları aşağıda verilmiştir. Kantinde gün içinde satılan eko tostlar için kullanılan toplam kaşarın kütlesi satılan zoom tostlar için kullanılan toplam kaşarın kütlesine eşittir. Gün içinde tostların yapımı için üç kilogramdan az kaşar kullanıldığına göre bu kantinde tost satışından elde edilen gelir en fazla kaç liradır? Şimdi bakın burada cümleyi okuduk, soruyu okuduk. Birkaç kilit kelime var dikkat etmemiz gereken. Burada diyor ki toplam kaşarın kütlesi, bakın burada eko tostlar için kullanılan kaşarın kütlesi zoom tostlar için kullanılan kaşarın kütlesine eşittir. Bu cümle önemli bizim için. Yani e, eko tostlarda kullanılan kaşar ile zoom tostlarda kullanılan kaşarın toplamı birbirine eşitmiş. Burada birbirine eşittir'i gördüğümüzde hemen e, aklımıza gelen nedir? Ekok. Bunların ekokunu bulacağız. Hemen ekokunu bulalım. Şimdi yirmişer gramlık iki dilim kaşar kullanmış eko tostta, yani kırk gram kaşar kullanmış. Burada zoom tostta yirmi dörder gramlık üç dilim kaşar kullanmış. Yani yetmiş iki gram kaşar kullanmış. O zaman kırk ile yetmiş ikinin ekokunu alıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın burada ikiye üçe bölerek devam edebiliriz. Ama kırk ile yetmiş ikinin ikisinin de sekize bölündüğünü gören öğrenci hemen bunu sekize bölebiliyor. sekize böldüğünde beş illa iki, üç diye sıradan gitmek zorunda değiliz. Burada sekize böldüm dokuz. Bakın beş ile dokuz aralarında asal. Direkt beşe böldüm bir, dokuza böldüm bir. sekiz kere beş kırk. kırk ile dokuzu çarptığımda üç yüz altmış. Ekok ne bulduk arkadaşlar? üç yüz altmış. Ekok üç yüz altmış bulduktan sonra sonra diyor ki bakın tostların yapımı için üç kilogramdan az kaşar kullanılmış toplam. O zaman üç yüz altmışı ne yapmamız gerekiyor? Katlamamız gerekiyor arkadaşlar. üç yüz altmışı üç kilogramdan az olasılığın ne kadar katlayabiliriz? En fazla dediği için katlayabildiğimiz son noktaya kadar katlarız. on tane olsa üç bin altı yüz yapar. Demek ki sekiz tane olacak. üç yüz altmışı sekiz ile çarptığımızda sekiz kere altı kırk sekiz, sekiz kere üç yirmi dört, iki bin sekiz yüz seksen gram toplam kaşar kullanılmış. Demek ki yarısı Eko tost için, yarısı da Zoom tost için. Neden? Çünkü eşit e, gramajda kullanılmış. Yani bin dört yüz kırk gram e, Eko tost, bin dört yüz kırk gram da Zoom tost için kullanılmış. Bakın toplam kullanılan kaşarı bulduk. Bir tosta ne kadar kullanıyorduk? kırk gram. bin dört yüz kırkı kırka bölüyorum. Kaç tane vardır? Sıfırlar gitti. otuz altı tane. Demek ki kaç tost yapılmış? otuz altı tane. Eko tost. Ee, yine Zoom tost kaç tane yapılmış? bin dört yüz kırkı yetmiş ikiye bölüyorum. yüz kırk dört ile yetmiş iki, iki tane, yirmi tane. Buradan da yirmi tane yapılmış. Bize neyi soruyor? Ne kadar gelir elde etti? Ekotost'un tanesi ne kadar? altı lira. otuz altı ile altıyı çarptığımda ne elde ederim? iki yüz on altı T L. Yine yirmi ile onu çarptığımda yirmi çarpı on ne elde ederim? iki yüz T L. Bize toplamını soruyor. Toplam dört yüz on altı T L yapar. Cevabımız Balıkesir olacak. Burada da bakın dikkat etmemiz gereken nokta e, belli kelimeler. Bakın tostlar için kaşarın kütlesiyle zoom tostlar için kullanılan kaşarın kütlesi birbirine eşittir. Burada da e, eşittir kelimesini gördüğümüzde nedir? Hemen ekoku kullanmış oldum. Bir sonraki soruya geçelim. Adem Bey aşağıda belirlediği kriterlere uygun erken rezervasyon yapan otellerden birini seçip eşiyle birlikte dört gece konaklayacaktır. Ne kadar öder diyor. Şimdi bakın bu da güzel analiz senteze uygun bir soru. Burada e, öncelikli olarak tabloya bakalım. Bölge bakın Kemer'den sırayla gidiyorum. Kemer'den seçmiş. Alanya hemen eliyoruz bakın. Bölgesi Alanya. Kemer, Bodrum, Bodrum'u eliyorum hemen. Kemer, Kemer. Bakın iki tanesini eledim otellerin. Otel sınıfı beş yıldızlı. beş yıldızlı olacak. Bakıyorum. beş yıldız, beş yıldız, üç yıldız. üç yıldızı ne yaptım? Eledim. ikiye indirdim. En ucuzu. En ucuzu bu sefer fiyatına bakıyorum. Bakın on altı üzeri dört nedir? on altı üzeri dört. on altı ikinin dördüncü kuvveti olduğu için iki üzeri on altı olacak. E, bu otelimiz nedir? sekiz üzeri beş, iki üzeri üç yani iki üzeri on beş. Hangisi daha ucuz? Bakın bu daha ucuz. Daha ucuzu tespit ettik. Burada e, otelin gecelik fiyatı ne kadarmış? iki üzeri on beş T L. Şimdi bakın Adem Bey kimle kalıyor otelde? Bakalım dört gece konaklayacak. Bu önemli. Ve eşiyle birlikte.
Adem Bey ve eşi iki kişi, iki ile çarpıyorum. Kaç gece konaklayacaklar? dört gece. dördü de iki üzeri iki diye yazıyorum artık. Ne oldu? Bakın tabanları aynıysa üstleri topluyorum. on beş, on altı, on sekiz. Cevabımız ne olacak? iki üzeri on sekiz olacak. Arkadaşlar sorulara yaklaşırken e, gördüğünüz gibi uzun bir soru olsa da belli kelimelere dikkat ettiğimizde ve konunun mantığını öğrendiğimizde e, yeni nesil soruları çok rahatlıkla e, çözebileceğimizi görüyoruz. E, gözümüzü korkutmadan, e, yine ön yargı oluşturmadan kendimizde e, bu e, yeni nesil soruları rahatlıkla e, çözebileceğimizi düşünüyorum. Ee, yine bu, bu şekilde e, ara ara e, üç dört soruluk e, farklı konulardan e, videolarda sizlere yardımcı olmayı düşünüyorum. İlerleyen süreçte de yine farklı soru tipleriyle yine L G S'de çıkan e, konu ile ilgili soruların e, mantığını anlama konusunda e, soru çözümlerimize devam edeceğiz. E, tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. E, kendinize iyi bakın.